Sani hakim. Her şey için o şeye münasip bir noktayı kemal. O şeye münasip dedi. Çünkü her hususta her şey her hususta kemalde olamaz. Mesela bakıyorsun bir mevcut, mesela çekirdek için dedik, bir meyve ağacının çekirdeğidir. Onun için kemal meyvedar ağaç olmaktır mesela. Kuş olup uçmak değil. Ona münasip olan kemal odur. İstidadının ölçüsünde alıyor o. Tamam, istidadı ona göredir. Eğer o ağaç olmayıp da uçsaydı ağaç denmez ona. Yani o zaman ağaç olmaz. Onun mahiyeti, o şeyin mahiyeti, istidadı öyle kaldırır. Tamam. Allah bakın esması, tecelliyatı nihayetsizdir. Fakat o nasıl ki nur, güneş nurunu bütün kemaliyle verir. Fakat ayna kabiliyeti, istidadı nispetinde ondan alır. İşte ona feyz diyoruz. O aynaya güneş nurunu ifade eder. Feyzini verir. Feyzin nurunu verir. O feyizden o ayna parlamaya başlar. Aynanın ama oradaki noksanlığı kendi açısından aynanın kemal noktasıdır. Ama başka şeye nispetle bir noksanlık gözükebilir. O istidadının noksanlığıdır. Güneşin değil. Deniz yüzünde, bak bütün deniz yüzüne bir şey veriyor değil mi? Akis veriyor. Ve in min şeyin illa indena hazainuh. Her şeyin hazineleri bizim yanımızdadır. Yani hazinemiz nihayetsizdir. Ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum. Ama malum bir miktarda onu indiririz. O malum bir miktar ile olmazsa o hikmete, rahmete, adalete uymaz. Aynaya deniz yüzü gibi bir akis olsa ayna o istidadı kaldıramadığı için bu ona zulümdür. Oldu mu? İşte iki şey birbirinden bakın burada ayırt edeceksiniz. Eşyada görünen kusurlar, noksanlıklar eşyanın tabiatına, mahiyetine aittir. İstidadı nispetinde veriyor. O şeye münasip bir noktayı kemal ve ona layık bir mertebeyi feyzi vücut. Yani vücuttan bir mertebe veriyor. Ona layık bir vücut mertebesi, onu feyz ile ifade etmesi işte az önce anlattığım sırdan dolayıdır. İstidadı o kadar götürdüğü için öyle bir feyzi vücut veriyor. O tecelli nihayetsizdir ama eserde hudut görünür. O hudut tecelliye ait değil, esere ait bir huduttur. Oldu mu burası? Bir terzi küçük bir çocuğa küçük ona münasip bir elbise diktiğinde, ya sen burada az kumaş kullandın, sen çok daha büyük bir elbise yapabilirdin denir mi? Öyle yapsa zaten kemal olmaz. Ona münasip yapacaktır. Değil mi? Terzinin sanatı noktasında kusur yok. O yaptığı Elbiseyi diktiği çocuğun istidadı o kadar götürür. Bazı soruyorlar ya istidadı da Allah veriyor. Ya tamam işte o sorun değil ki. O çocuk da istidadı o kadar. Çocuğun istidadı büyük olsa o zaman çocuk olmazdı. Çocuk diyorsan istidadı o kadar olacaktır. Diyebildim mi? Bunu çok derslerimde anlattım ama çok <clears throat> sordukları için tekrar ediyorum. Unutuyor insanlar veya yeni dinleyenler olur. Sen bir tane mesela mutfak yapıyorsun. Ne yaparsın orada? İşte mutfağı oradaki yapılacak işe göre değil mi düzenlersin? Yiyecekler, şunlar, bunlar filan buna göre düzenlersin. Ama mesela bir misafir odası için lazım olan şey buralara elmas, mücevherat filan koy dense olur mu? Yani sen tamam imkanın var ama mutfağın istidadı onu kaldırır. O zaman mutfak olmaz başka türlü bir şey yaparsan. Öyle değil mi? Sen efendim yapamaz mısın mutfağı cevherle? Yapabilirsin ama mutfak olmaz. Yani bu mutfağa o istidadı veren de sensin. Diyebildim mi? İstidadı veren de sensin. Tabiri iyi anlayın yani burada. Ama o kusur sana ait değildir.